Benim yaramazlar sabah spor yapıyor. He. Bir bak. Annesi sesine geldi. <laughs> Beyaz siyah bu. Bu da mızmız mı ne biraz? Hı. Sultan, ne yapıyor yavruların? İki tane kaldı kızım, beş taneydi onlar. Bir bak. <laughs> Yaramazlığından, nazlı şeyinden bağırıyor oğlum ya. Öyle diyor, canını yakmıyor. Annesi yalıyor bak onlar oynarken. He. Ne? Annesi emzirmek istemiyor artık, siz büyüdünüz yemek yiyin diyor. Yatıvermiyor onlara, yalvarıyorlar annelerine.
Saç ve saç derisi temizliği için Head and Shoulders'a güveniyor.
<laughs>
Klinik olarak kanıtlanan Head and Shoulders'la kepeksiz ve derinlemesine Türkiye'nin en çok satan kepek şampuanı.
Oo. Hanım bak, sabah spor yapanlar dönüyor stadyumun etrafında. Her sabah, her akşam Gerede'nin yürüyüş yolu burası. Millet spor yapmak için sütçü beygiri gibi dolaşıyorlar stadyumun etrafında.
Geçirdiğiniz zaman kadar güzel ve değerlisi yoktur.
<laughs>
Birlikte yaşayacağınız sıcacık anlar için.
Ne yaramaz, ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun lan? Bunlar antrenman yapıyor bunlar. Güreşçiler de böyle işte, çocukları güreşçilere göre çocukluktan başlar güreş.
Blue Diamond kadının hakkı.
Heh. Sultan, ne yapıyorlar oğlum? Ne yapıyorlar nem? Heh.
Mobilya Kenti ile
<laughs> Kaç kaç kaç. <laughs> Bak emmek istiyor annesi de. Yeter.